Yani ses tonundan etkilenmiş olabilirsin.
Öyle mi söylediler?
<laughs> Korkmuyorum, her yerden gel.
Ben korkuyorum.
Çalışmadığım yerden sonra sağ baş parmağıma hesap açtım mesela. Neden bunu yaptım bilmiyorum.
Ama onun da fazla iş görmüşlüğü vardır hayatta.
Neyse burada dur. <laughs>
Bu çok belden aşağı şu an olmadı ki.
Burada para kazanmaktan daha önemli bir şey var bence. Milyonları oynamak. Ben onu yaptım şu an yani. Sinsi bir insanım ya ben. Beni engelleyen var ya. Köpeğimi engelleyen var.
Başak ve Anıl, Sırt Sırta'ya hoş geldiniz. Birbirinizi hiç görmeden tanımaya çalışmanız için size bazı sorular yönelteceğiz. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size elli T L kazandıracak. Program sonunda buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans.
Ee, selam.
Buradan parayla çıkabilmek için bana evet demek zorundasın, biliyorsun değil mi?
Bir önce tanışmasa mıydık?
Evet, tanışalım. Anıl ben.
Başak bende. Çok maddi bir insan değilimdir ama severim haliyle.
Daha önce birbirinizi gördünüz mü?
Hayır.
Biliyorum gibi bir yerden.
Başak bir enerji aldı mı peki ilk girişte konuşmanda? Böyle güzel bir enerji var mı Anıl Bey'de?
Yani ses tonundan etkilenmiş olabilirsin. Bu çok oluyor başıma gelen bir şey.
Hadi ya.
Evet evet yaşıyorum onu ben çok.
Hmm, öyle mi söylediler?
O zaman ilk soruyla başlayalım.
Evet.
Sevgilin istese Instagram hesabını gizliye alır mısın? üç, iki, bir. İki tane hayır geldi. Bravo.
Bir kere güven esaslı ilişkiler kurmaya çalışıyorum. Bunun bir kıstas olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca işimiz için de önemli bir mecra. Dolayısıyla sanmıyorum çok da büyük konuşmamak gerekiyor ama öyle bir...
Mesleğinizdeki önemli bir mecra.
Ben manifaturacı <laughs> oyuncuyum ben.
Ne iş yapıyorsun? Evet, her manifaturacı gibi siz de Instagram'ınızı önemsiyorsunuz tabii.
Aynen mesela dolayısıyla sosyal medyadan evet gelir, evet.
Güzel, elli liramız var.
Aynen.
En azından bir ıslak hamburger yiyebiliriz.
Ne yeriz? Aynen. Evet, kafalar aynı çalışıyor.
Biz ısmarlarız ya, onda sıkıntı yok. O zaman soru geliyor. Sevgilin seninle çok kötü bir TikTok akımına video çekmek istese onu kırmamak için kabul eder misin? İki tane evet geldi, bravo.
Vay süper. Bizden bir TikTok fenomeni çıkar mı dersin ee, Başak Hanım?
Vallahi ne bileyim öyle sevdiğim insan için her şeyi yapıyorum. Öyle de bir ponçik kalpli bir insanım.
Evet, dış sesin bu arada ilk buluşmada bunu soruyor olması da ilginç geldi yani.
Bana dış ses demeniz de beni çok kırdı şu anda.
Aa, mesela hep böyle miydi? Çünkü TikTok benim bildiğim son iki senedir falan var. Yani siz son iki senedir mi karşı cinsle e, münasebet halindesiniz sevgili dış ses?
Bence bana laf sokmayın. Ben çünkü daha tehlikeli sorularla gelebilirim.
Evet yani bence de ya, senin yüzünden ben Diyorum burada.
Allah Allah! Korkmuyorum ya, korkmuyorum. Her yerden gel.
Ben korkuyorum.
Çalışmadığım yerden sor ya.
<laughs> Ben korkuyorum. Bana çok yüklenmeyin.
Korkma sen bana bırak.
Yani şimdi şöyle, çekime girmeden önce bana izlettiğiniz bazı TikTok'ta çiftler vardı. Bunları ifşa edebilirim.
<laughs>
Yapabilirim bunu.
Öyle bir şey
Ama bu çok
Anıl Bey'in
anımsıyorum.
belden aşağı.
Öyle bir şey yapmıştınız.
bayıldığı TikTok çiftini buraya tam olarak verebiliriz.
Bu çok belden aşağı şu an olmadı ki. Peki aynısını yapmamızı isteyecek misin mesela biz birbirimizi tanıdıktan sonra?
Bence şöyle yapalım. Mesela TikTok'ta bu çok seviliyor ya. Karşı tarafı etkilemek için en iyi bakışınızı atın. İkiniz de ama. <laughs> üç, iki, bir deyince. Karşı taraf erimeli. Öyle bakın ama. üç, iki, bir. Bir şey diyeceğim şimdi. Bak Başak Hanım bence çok iyi baktı ama Anıl Bey siz yani bir etkilemek değil de bir şey almak için baktınız yani.
Bu ne çiftleşme dansı mı yaptınız Anıl Bey? Mavi kuş vardı böyle.
Bu bakışa bir elli lira alamıyor muyum yani?
Hadi verdik
Gerçek.
Bence
tamam, bizden olsun.
Ah be
de ya, güzel bakışlar
Hadi
süper.
attınız.
tamam, bravo, alkış.
<laughs> Tamam.
Çok ama çok klişe bir soru ama çok önemli bir soru. İlk adımı her zaman erkek mi atmalıdır? İki tane hayır geldi, bravo.
Ben gönlen ilk adımı her zaman erkeğin atmasını isterim öncelikle. Ama mı gereklidir diye sorunca makul bir cevap vermek zorunda kaldım. Şimdi karşıma gelen erkekler lütfen, lütfen ilk adımı siz atın.
Ya şimdi şöyle e, güncelleyelim mi o zaman soruyu? Yani ilk adımı mutlaka erkek atmalı ama kadın da adım atması gerektiğini hissettirmeli.
Evet.
Heh. Siz şu an bana hissettirir misiniz birazcık acaba?
Şu anda üçüncü sorudan hissettirmem hiçbir şey. Önce bir iki yüz üç yüz lira bir kazanalım bakalım.
Bu ne ya?
Başak Hanım siz para için mi geldiniz, birini tanımak için mi geldiniz?
<laughs> Neyi? Yok ya ama yani sonuçta bir match olma gibi bir şey vardır yani bunun bir vardır.
Meç olmağa mı? Meç olmağa mı dedi o?
<laughs> Match olma dedim.
Hem şive hem şiddet her şey var.
E, bundan hoşlanan da olabilir. Hayatta herkes var. TikTok izlemiyor musunuz siz Anıl Bey? Biliyorsunuzdur bunları. Karşı tarafı etkilemek için dinlediğin müzikle hava attığın oldu mu? İki tane hayır geldi. Hiç mi olmadı ya? Ben kızlara hep Metallica dinliyorum diye artistlik yapıyorum.
Ee, sanırım e, anlattığın konuyu biliyorum. Hani böyle omzunda radyo taşımalı dönemden bahsediyoruz değil mi? Hani böyle.
Ben ona yetişemedim ama sırtımda gitarla çok gidip kızlara hava atmıştım.
Evet, ben şu an yaşımı mı şey yaptım?
Ama biri benim şarkımı ezbere biliyorum diye gelse bana ben etkilenirim, o ayrı.
Nasıl? Siz şarkı mı söylüyorsunuz?
Biraz araştırın derim.
Anıl Bey için bir kuple, belki daha çok etkilenir sizden. Birazdan birbirinize döneceksiniz.
Aa, var mı istediğiniz bir şarkı?
Bilmiyorum. Mesela benim için ne söylersiniz?
Sen soylu kana sizad.
Zo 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 zo.
<laughs>
Bu değildi.
Yol arkadaşım, gördün mü, duydun mu olup bitenleri kıskanıyor. Bu sizin şarkınızmış gibi geldi bana, severmişsiniz gibi geldi de bir an.
İnanılmaz içgüdüleriniz var.
Öyle öyle yüksek, altıncı isim çok kuvvetli.
İnanılmaz.
Anıl Bey siz hiç hoşlandığınız birine şarkı bestelediniz mi? Valla ciddi soruyorum.
Ben e, banyoda kendime bile söylemiyorum. Giden günlerim oldu, sana bakmadım, soran olmadım hala.
E peki Başak Hanım, siz müzisyen erkeklerden hoşlanır mısınız? Ya, Anıl Bey'i eledik şu anda.
Galiba soruları soran arkadaşımız müzisyen mi? Hani beni oradan eleyip.
Ya ben... <laughs>
Öyle bir şey mi var? Al al. Hep, hepsi senin olsun ya. Kazandığımız parayı da verelim. Nedir yani?
Biz ne kadar kazandık şu an bu arada? Bayağı iyi bildik çünkü.
Ya şimdi hala para konuşuyoruz, diyorum ki erkek...
Hayır, para konuşmak için değil.
Sevgilinizle dedikodu yapmayı sever misiniz? İki tane evet geldi. Vallahi çok her şey match.
Ya mükemmel gidiyoruz ya.
Ya bak, perfect match.
Çok mutluyum ya.
Perfect match. Şu an acayip iştahım kabardı. yüz elli lira.
Tabii ki.
Uf, iyi para.
Yani çok paraya odaklandınız. Böyle de çift görmedik ya.
<laughs> Abi bir dakika, sorudan da çıkmayalım ama soru...
Durum değerlendirmesi diyelim biz ona. Gıybet deyince çünkü kötü ruhlu bir şeymiş gibi anlaşılıyor. Böyle durum değerlendirmesi. Çok hani gıybet dedikodu değil de.
Sonrasında gıybetini yaptığımız kişinin karşısına geçip sanki hiç gıybetini yapmamışçasına da ona arkadaşlığımı tekrar göstermeye de bayılırım.
Nazik ve...
O da ayrı bir komedi olur.
Çok kritik bir soru geliyor. Aşırı kritik bir soru.
Evet.
Karantinada sevgilinle aynı evde kalmak zorunda kalsan ilişkin zedelenir mi? İki tane hayır geldi. Her soruya aynı cevap. Bravo.
Ya kalpler bir.
Abi asla etkilemez. Aksine yeni aktiviteler bulmuş olmanın verdiği mutluluk da oluşabilir. Hani yemek yapabiliyor olmak beraber, bolca izleyemediğim filmleri izlemek falan gibi güzel aktiviteler bulunabilir.
TikTok çekmek.
Mesela.
Bir de zaman geçirmek, paylaşım yapmak.
<laughs> Mesela.
Yani çok yoğun işlerimiz var, çok yoğun çalışıyoruz. Genelde birlikte zaman geçiremiyor oluyoruz. Onu bir fırsata çevirmek. Bir de bana biraz şımarıklık gibi geliyor. Bütün dünyanın yaşadığı bir şeyi kendine problem edinip aynı yerde can sıkmak. Ben keyif alırım.
Benimle karantinada kalsanız Başak Hanım, zamanınızı nasıl geçirmek istersiniz mesela?
E, cevap geldi zaten.
Şey yaparız, yemek. Kendi bence dizimizi yazarız artık o saatten sonra.
Sevgilinin bir önceki sevgilisine çok benziyor olduğunu fark etsen arıza çıkarır mısın? Tekrarlıyorum soru. Karmaşık bir soru.
Se-
Sevgili yapmışsın.
Ben anladım soruyu.
Bravo Başak Hanım. <laughs> Ben Anıl Bey için tekrarlıyorum. Sevgili... Başak Hanım hayır, Anıl Bey evet dedi. Bravo. Sonunda meşleşmediler yani. Bravo. Gerçekten.
Burada para kazanmaktan daha önemli bir şey var bence. Milyonları oynamak. Ben onu yaptım şu an yani. Ya bilemezsiniz, belki de yapmamışımdır. Belki de rahatsız olmuyor gibi gözükmek istemişimdir. Yani çok rahatsız edici bir şey aslında ama olay çıkarmam. Olay çıkarmam. Sinsi bir insanım ya ben. <laughs> Ama çok rahatsız olurum.
Hayır yani.
Tamam, soruyu kişiselleştirelim. Başak Hanım size soruyorum. Sevgilinizin eski sevgilisi Anıl İlter'e benziyor. Ne hisseder?
Ha, ne?
<laughs>
Bu ne biçim soru ya?
Benim eski sevgilim Anıl İlter'e benziyormuş.
<laughs>
Sevgilin influencer olmak istese ama buna yeteneği olmasa ona <laughs> dürüst davranır mısın? Üç, iki, bir. İki tane evet geldi.
Ya yeteneksizsin demezsin ama yani bulduğu içeriği eleştirerek hani onu değil de geliştirdiğin içerik hoş olmuyor.
Yok.
Ya bu değil bencelerle biraz uzaklaştırmaya çalışırım yani.
Evet, yıkıcı değil böyle ama yapıcı eleştirilerle.
Çok gergin bir soru geliyor, çok gergin. Eski sevgililerinle Instagram'da takipleşiyor musun? İki tane hayır geldi, bravo.
Tabii ki takipleşmiyorum. Eskiye rağbet olsa değil mi sevgili Başak Hanım?
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Yani sonuçta biz bu insanlarla ayrılmışız. Hayatlarına mutluluklar dileriz. Onun da bir sosyal çevresi vardır diye düşünüyorum. Benim de vardır ki hep öyle oldu. Kendi kişisel alanımda kalmayı tercih ederim. Onunkine de saygı duyarım. Bir sonrakine de ayıp olur falan. Bir de şey de kötü oluyor. Böyle yeni sevgili yapınca hemen silmek de kötü oluyor. Bir tık böyle ayrıldıktan sonra hani o süreyi ayrıldık mı biz gerçekten zaman tanıdıktan sonra baktık ki her şey kopmuş. Engellemek vesaire gibi değil ama hani rahatsız etmedikleri sürece ki hiç öyle olmadı sağ olsunlar. Ama e, arkadaş kalmayı tercih etmem. Ne münasebet.
Ee, Anıl Bey havale geçirdi az önce.
Arkadaşım yok.
<laughs>
Ha, açıklayayım dedim.
Ben bir gittim geldim.
Açıklamak istedim bu konuyu.
Çok iyi açıkladınız, harika oldu.
Hayır, ni- niye takipleşmiyoruz diye düşünmesinler <laughs> isterim çünkü. Beni engelleyen var ya. Durduk yere işte bir şey yapmadım. Köpeğimi engelleyen var falan böyle hani. Ayol altı kilo pomeryen sana ne yaptı falan diye saçma sapan geldiğince garip olmuş.
Köpeğinizin bir Instagram hesabı olduğunu mu anladım ben demin?
Evet ya, köpeğimin Instagram hesabı var. Ben o insanım. O insan olmam demiştim.
Harika.
Oldum.
Sağ baş parmağıma şey hesap açtım mesela. Neden bunu yaptım bilmiyorum.
Ama onun da fazla iş görmüşlüğü vardır hayatta.
Tabii para, para sayarken çok kullanıyorum.
Ben böyle çift görmedim. Eski sevgiliden girdik, baş parmaktan çıktık. Sevgiliniz arkadaşlarınızla olan grubunuzdaki mesajları okumak istediğini söylese okutur musunuz?
Bir dakika saymayın. Bilmiyorum. Bir dakika.
<laughs> Hayda.
Karar veremedim.
Tamam, hazır mıyız? Var varsa.
<laughs> Tamam peki.
Anıl Bey hayır, Başak Hanım evet dedi.
Özür dilerim bana güvenen arkadaşlarım. Sizin yüzünüzden sevgilimi kaybedecek değilim.
Oyda.
Ben de bir grubun içinde olduğum arkadaşlarımı düşündüm şu anda.
Yok yani okutabilirim gibi bir açık kapı bırakmak istedim.
Ben okutmam.
Belki.
Yani böyle öyle bir istekte bulunması zaten beni ondan soğutan bir şey olur. Yani yavaş yavaş uzaklaşırım.
O zaman geliyor soru.
Evet.
Ne kadar rahat.
Çok mu baskı oluşturdum ben acaba? Kalktım ve çalıştı. Abi benim <laughs> alakalı bir problem var galiba ya.
Ağır geldi yani. Kolay değil.
<laughs> Çok iyi.
Şey değiştirebiliriz de git diğerine otur. Belki sen ona oturduğunda çalışıyorsa bunları böyle yaparız demiştim.
Şu an çalışıyor.
Bence ben oturduğum için çalışıyor. Bu da siz bilirsiniz.
Bir dakika, tamam deneyelim. Bir daha oturur musun abi?
Neyi bozuyorum olabilirim şu an?
Her uzvu bir olay.
Evet, hadi bakalım. Yine çok kritik bir soru. Sevgilinin fotoğraf galerisinde bir ünlünün yüzlerce fotoğrafı olsa buna tepki verir misin?
Bravo, iki tarafta evet dedi.
Evet mi dedik?
Evet dedik tabii. Evet denmez mi buna? Neden bir ünlünün yüzlerce fotoğrafı oluyor galerisinde? Bir de hangi ünlü?
Bilmiyorum, hani ulaşılabilir bir ünlüyse. Sıkıntı, yüz sıkıntı, üç tane anlarım.
Mesela Anıl İlter olursa problem mi?
Pro- problemdir yani.
Tabii abi, olmaz mı?
Problemdir. Görür ne münasebetlerim yani. Kendi metrekaremdeki arkadaşımın yüz tane fotoğrafı var. Biraz da yüz fazla geldi bana da.
Neyse ben elendim. Sorularımız da bitti. Gayet iyi para kazandınız.
Ya.
Şimdi birazdan birbirinize dönüp ilk kez birbirinizi göreceksiniz ya. Eğer birbirinize evet derseniz bu parayla date'e çıkabilirsiniz. Evet, hazır mıyız? üç, iki, bir. Birbirinize dönebilirsiniz.
Ya gerçekten mi?
İnanılmaz da bir şey yani.
Bu kızıl saçlar adeta bu beyazın içinde patlıyor. İnanılmaz şey, evet güzel.
Okey, çok okey bir çift değil mi? Yani çok birbirine yakışan bir çift vallahi.
Evet, biraz daha yakınlaşırsak belki.
O zaman <laughs> birlikte ilk buluşmaya var mısınız diye soracağız. İkiniz de evet derseniz buluşmaya gidiyorsunuz ama biri hayır derse ya da ikiniz de hayır derseniz buradan para ödülünü de alamadan maalesef ayrılacaksınız.
Bir şeyler hiçbir şey olmasa şey yapalım.
Aranızda konuşmayalım. Aramızda konuşmayalım.
<clears throat> Evet de karışırız en kötü.
Ee, ilginç bir şekilde bak yine arada.
Karışırız en kötü.
Kripto parayı yatıralım. Arttırırız.
Öyle mi dedim?
Buna verdiğimiz para da dört yüz elli lira. Ne?
<laughs>
Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
üç, iki, bir. Ben bunu kabul etmiyorum ya.
Niye kabul etmiyorsun?
Ya aranızda konuştunuz çünkü.
Sürekli algı yarattın, evet evet içinde algı yarattın.
Hayır ya, o olabilir ayrıca.
Ayrıca yani
İnsanlar illa birbirlerini görüp yani o evet elektriğini almış olmayabilirler şu hayatta. Bazen de konuşarak, anlaşarak alırsın o elektriği. Ve kripto paraya ne diyorum ya?
iyice yatırım.
Ee, evet demiş olabilirsin bu hayatta. Haksız mıyım, haksız mıyım?
Ayrıca güzel bir kadın, yakışıklı bir erkek var yani, tamam mı?
O zaman alkışlıyoruz. Sırt sırtayı burada bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Gör sana destek olacak böyle düşüyor.
Biz teşekkür ediyoruz.
Reklam da yapalım. Sen Çal Kapımı ne zaman, hangi kanalda, hangi saatte?
Sen çal kapımı.
Cumartesi günleri saat yirmide Fox'tayız.
Burayı kesiyoruz alkışlarla.
Sen.
Hadi geçmiş olsun.
Niye her şeyi o söyledi?
Biz halledeceğiz her şeyi. Oh.
Canım.
I've been in your waters.